Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle quantifiers konusuna giriş yapıyoruz. Nedir bu konu? Much, many ve few, little sözcükleri ve bir de tabi unutmadan a lot sözcüğünü içeren bir konu başlığımız arkadaşlar. Yani bizim Türkçedeki miktar sıfatlarına tekabül ediyor. Hazırsanız lafı da fazla uzatmayalım. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce hatırlatmak isterim ki eğer bu derslerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve videoya da lütfen eğer videoyu beğeniyorsanız tabi like atın, zil butonuna basın ki sonraki dersleri de kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi konumuz quantifiers dedik ve ilk başta çok anlamına gelen sözcükleri öğreneceğiz. Arkadaşlar, 3 tane çok anlamına gelen sözcüğümüz var. Şurada yan tarafta tabloda da göreceksiniz. Bunlar hatırlarsanız bir önceki derste sayılabilen ve sayılamayan sözcüklerden bahsetmiştik. Sayılamayan sözcüklerle kullanılan much, sayılabilen sözcüklerle kullanılan many ve her ikisi için de kullanılabilen, yani bir nevi joker olan a lot sözcüğümüz. Bunların hepsi arkadaşlar çok anlamına geliyor. Sayılamayanlar için much, sayılabilenler için many ve her ikisi için de hem sayılabilen hem de sayılamayan isimler için arkadaşlar a lot sözcüğünü kullanıyoruz. Şimdi dilerseniz örneklerimizi şöyle bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, ilk örneklerimize baktığımızda şöyle diyor. We don't have much luggage. Yani çok fazla bagajımız ya da çok fazla eşyamız yok. Hatırlayın, luggage sözcüğü bir üst isimdi. Luggage'ın içerisinde üst isim dediğimizde çanta, bavul, valiz gibi şeyler olabilir. Üst isimler genelde sayılamıyordu İngilizce'de. Burada da sayılamadığı için much'la kullandık bakın. We don't have much luggage. Bir sonraki cümlemiz We meet many people on our trips. Yani seyahatlerimizde çok fazla insanla tanışırız diyor. People sözcüğü sayılabiliyordu. Sayılabilen person sözcüğünün çoğuluydu ve many ile birlikte kullanılmış bakın. Ve bir sonraki cümlemiz He sometimes needs a lot of help. Bazen çok fazla yardıma ihtiyaç duyar dediğinde help sözcüğü arkadaşlar sayılan bir sözcük ama hiç fark etmiyor. Zira a lot sözcüğü bizim için bir joker konumundaydı. İster sayılabilen ister sayılamayan sözcüklerle kullanıyorduk. Şimdi burada a lot'tan sonra of'u getirmemizin sebebi arkadaşlar, bir ismin önünde kullanıldığında a lot, a lot of şeklinde söylenmesi gerekiyor. Dersin sonunda a lot'ın ismin önünde kullanılmayan zarf versiyonundan çok kısaca bahsedeceğim.
Orada arkadaşlar direkt cümlenin sonuna gelecek. Burada ise tabii ki bir ismin önünde bir sıfat olarak kullanılmış arkadaşlar. Dolayısıyla isimle birlikte kendi arasına, a lot'la ismin arasına mutlaka bir of gelmesi gerekiyor. A lot of'a dönüşüyor. Sonraki örneklerimize bakalım. Bir sonraki örneğimizde diyor ki we don't have much food left. Yani çok fazla yiyeceğimiz kalmadı diyor. Food sözcüğü sayılamayan bir sözcüktü. Dolayısıyla bu sebeple much sözcüğüyle birlikte kullanılmış. Bir sonraki örnekte there are many empty seats in the hall. Salonda, konser salonunda bir sürü boş sandalye var diyor. Empty seats, boş sandalyeler çoğul olarak kullanılmış. Çoğul olarak kullanılmış ve tabii ki sayılabilen bir sözcük. Dolayısıyla çok diyebilmem için önünde many. Bunu tabii arkadaşlar çok diye de çevirebilirim ya da bir sürü ya da birçok şeklinde de çevirebilirim. Bütün hemen hemen her dersimde hatırlattığım gibi çeviri noktasında arkadaşlar illa motomot her şeyi olduğu gibi çevirmek zorunda değilim. Türkçe'de bir sözcük için birden fazla anlam kullanılabiliyor ya da bir zaman için birden fazla anlam kullanılabiliyor. Tam her zaman motomot diller birbiriyle örtüşmeyebiliyor arkadaşlar. Ama düşündüğünüzde 3 aşağı 5 yukarı bakın İngilizce'deki o cümlenin anlamına yaptığımız çeviri verecektir arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi aynı sözcüğü bir sözcük için her zaman aynı sözcüğü ya da bir zaman için her zaman aynı zamanı Türkçe'de kullanmayı beklemeyin. Bu kadar dili sıkıştırmanın bir manası yok. Daha böyle <clears throat> oyun hamuru gibi yaklaşmak gerekiyor arkadaşlar açıkçası dile. Bir sonraki örneğimize bakalım. A lot of people in the world speak English. Dünyada birçok insan İngilizce konuşuyor diyor. People sözcüğü yine bakın sayılabilen çoğul bir sözcük. Birçok ya da çok anlamında a lot'ı kullanmış ve yine ismin önünde a lot kullanıldığı için a lot of'a dönüşmüş. Arkadaşlar örneklerimiz bu şekilde. Şunu belirtmekte fayda var. Much ve many sözcükleri formal yapıda kullanılıyorlar. Yani resmi dilde kullanılıyorlar. Ancak a lot sözcüğü bir isimle birlikte kullanılırsa a lot of olacak. Başka bir kullanılış şekli de var. O yüzden a lot diyorum arkadaşlar. Onu dersin sonunda anlatacağım. A lot sözcüğü daha informal yani gayri resmi bir yapıda. Bunu baştan söyleyelim. Yani eğer resmi bir konuşma ya da yazı yazıyorsanız a lot, a lot of gibi şeyler söylemekten kaçının. Bunun yerine much ve many söyleyin. Kullanın. Bir de bunun yanında Bir takım kitaplara göre, işte büyük kitaplardan bahsediyorum, işte Cambridge gibi, Oxford gibi. Arkadaşlar much ve many diyor ki daha çok olumsuz ve sorularda tercih edin diyor. Bu birazcık aslında göreceli bir kavram ama onu da buraya yerleştirmiş olalım. Ek bilgi olarak onu da sunmuş olalım. Daha çok olumsuzlarda ve sorularda kullanılan bir versiyonu da var much ve many'nin. A lot olumsuz cümlelerde çok fazla tercih edilmeyebiliyor. Ancak bunlar arkadaşlar işin birazcık ayrıntısı. Önemli olan nokta ne? Bu sözcüklerin çok anlamına geldiği ve sayılamayan sözcüklerle çok anlamını verebilmemiz için much kullandığımız, sayılabilenlerle many kullandığımız ve her ikisi için de a lot kullandığımız noktası bizim asıl odak noktamız arkadaşlar. Soru cümlelerinden bahsettiğimizde hatırlarsanız how sözcüğünden sonra sıfat kullandığımızda ilgili sıfatın miktarını soruyorduk. Mesela demiştik ki how old, ne kadar yaşlı ya da ne kadar eski. Ya da demiştik ki how tall, ne kadar uzun. Ya da how long, ne kadar süre gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Şimdi burada much ve many'yi de kullanabiliyoruz how'la bu şekilde. Eğer how much dersem arkadaşlar o ilgili sayılamayan sözcüğün miktarını soruyorum. Yani ne kadar anlamına geliyor. Eğer how many dersem o ilgili sayılabilen sözcüğün yine miktarını soruyorum ama bu da daha çok kaç tane gibi bir anlama geliyor. Şimdi dilerseniz bunların örneklerini bir inceleyelim.
Evet, how much ve how many örneklerimizde arkadaşlar ilk örneğimiz how many people are coming to the party? Kaç kişi partiye geliyor diyor. Şimdi burada dikkatinizi çeken şu olmuş olabilir. Türkçe'de bakın biz çoğul gibi kullanmıyoruz. Yani kişiler demiyoruz bakın burada ya da insanlar demiyoruz. Biz tekil kullanıyoruz kaç dedikten sonra. Ancak İngilizce'de how many dedikten sonra many çok anlamını veriyordu zaten, hatırlayın. Yine ardından bir çoğul sözcük geliyor dikkat ederseniz. How many person demiyor, how many people diyor. Bu noktaya dikkat etmekte fayda olabilir. Bir sonraki örneğimiz how much milk? Burada tekillik çoğulluk gündeme gelmez. Zaten sayılamadığı için tekil olmak zorunda. How much milk would you like to have in your coffee? Kahvene ne kadar süt almak istersin diyor. Ve how much'tan sonra sayılamayan tekil bir söz gelmiş.
Bir sonraki örneğimiz How many players are there in a basketball team? Bir basketbol takımında kaç oyuncu vardır diyor. Yine bakın dikkat edin, how many'den sonra players demiş. Çoğul bir isim gelmiş. Tekrar hatırlatalım. Many'den sonra çoğul bir isim gelmek zorunda olduğu için arkadaşlar how many'den sonra da çoğul bir isim geliyor. Ancak biz bunu kaç oyuncu, oyuncular diye çevirmiyoruz. Kaç oyuncu diye çeviriyoruz. Kafanızın karışmaması için arkadaşlar İngilizceyi dediğim gibi kendi paradigması, kendi denklemi içerisinde kabul etmeye çalışın. How many dedikten sonra mutlaka çoğul bir isim gelmek zorundadır. Bir sonraki örneğimiz How much bread do you want me to buy? Benden ne kadar ekmek almamı istiyorsun diyor. Hatırlayın, hamur işleri sayılamıyordu İngilizce'de. Dolayısıyla bread de bir hamur işi ve dolayısıyla o da sayılamadığı için how much ile birlikte sorulmuş.
Evet, çok anlamına gelen sözcüklerimiz bu şekilde. Sorularını da bu şekilde soruyoruz arkadaşlar. Geldik az anlamını veren sözcüklerimiz A little ya da sadece little ve A few ya da sadece few. Şimdi arkadaşlar bunları dikkat ederseniz bakın parantez içerisinde yazdım e'li kısımlarını. Bunlar da eğer biz en baştan söyleyelim. Şimdi bunlar az demek. Bunlar da eğer e'yi kullanırsak az ama yeterli gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Yani görece olumlu bir anlam ortaya çıkıyor. Eğer o e'yi kullanmazsak, yani sadece little ve few dersek o zaman az ve yetersiz gibi bir anlama geliyor arkadaşlar. Özellikle very sözcüğüyle birlikte, yani very little veya very few dersem oldukça az ve yetersiz gibi bir anlama geliyor. Şimdi bu aklımızın bir köşesinde bulunsun. E'leri varsa yeterli, E'leri yoksa yetersiz anlamında. Bunun dışında arkadaşlar şöyle diyoruz. Ne demiştik bakın? Çokları söylemiştik. Much sayılamayanlar için çoktu. Many sayılabilenler için çoktu. Burada da arkadaşlar A little ya da little sayılamayanlar için az, A few ya da few sayılabilenler için az anlamına geliyor. Bunlar için arkadaşlar herhangi bir joker sözcüğüm yok. Yani çok anlamını veren sözcüklerde hatırlayın a lot vardı. Ancak bunlarda herhangi bir joker sözcüğüm yok. Eğer ki az anlamını vermek istiyorsak sözcüğün sayılabilir mi yoksa sayılamaz mı olduğuna illaki bakmamız gerekiyor. Şimdi dilerseniz örneklerini inceleyelim.
Şimdi az anlamını veren sözcüklerde ilk olarak olumsuz, yani yetersizlik anlamını veren few ve little'a bakacağız. Sonrasında a few ve a little'a bakacağız arkadaşlar. İlk örneğimiz we have little tea left. Çok az çayımız kaldı diyor. Burada bir yetersizlik anlamı var. Çünkü little'ın önünde a kullanılmamış arkadaşlar. Tea sözcüğü hatırlayın sayılamayan bir sözcüktü. Ve az anlamını verebilmem için tea ile birlikte little'ı kullandım. Bir sonraki örneğimde I have only few friends, I'm lonely diyor. Yani çok az arkadaşım var ve yalnızım diyor. Ya da sadece birkaç arkadaşım var diye de çevirebilirsiniz. Aslında daha doğru bir çeviri olur. Sadece birkaç arkadaşım var deyince. Burada yine few sözcüğünün önünde a kullanmadığı için olumsuz ve yetersizlik anlamı söz konusu. Yalnız dikkat edin, few'dan sonra gelen sözcüğüm sayılabilir ve çoğul formda. Az da olsa arkadaşlar birden fazla olduğu için çoğul olması gerekiyor sözcüğümün. Yine buna dikkat etmekte fayda var. Ve arkadaşlar few sözcüğü yine hatırlatalım. Kendisinden sonra sayılabilen bir isim alacak. Ve a few ve a little'a geldiğimizde ise I can speak a little Italian diyor. Sayılamayan bir sözcük burada Italian. Çünkü bir dil olduğu için bir İtalyanca, iki İtalyanca diyemeyiz. Bir miktar İtalyanca anlamında dediği için orada sayılamıyor kabul ederiz arkadaşlar. A little deyince tabi az ama yeterli gibi bir anlam. Yani bana yetiyor gibi bir anlamda kullanılıyor. Ve son örneğimizde de I can speak a few words of Italian diyor. Bu da bir başka söylenişi. Words sözcüğünü bu sefer kullanmış. Bakın dikkat edin. Words sayılabilen bir sözcük. Dolayısıyla a few ile birlikte kullanılmış ve burada bir yine yeterlilik anlamı var.
Evet arkadaşlar, örneklerimiz de bu şekilde. Şimdi son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bu sözcükler illa birer sıfat olarak kullanılmak zorunda değil. Ama bazıları. Hangileri? Sayılamayan anlamı veren much ve little ya da a little sözcükleri arkadaşlar illa sıfat olarak, yani bir ismin önünde kullanılmak zorunda değiller. Bunları biz birer zarf olarak da kullanabiliyoruz. Mesela eğer dersem ki bugün çok çalıştım. Buradaki çoku biz arkadaşlar çoğu zaman şöyle düşünüyoruz. Türkçe'de hemen çok deyince aklımıza very sözcüğü geliyor bakın. Ki very sözcüğünden de bu videonun sonunda bahsedeceğim.
Çok dediğimizde very orada kullanmamamız gerekiyor. Arkadaşlar, buradaki much sözcüğünü kullanacağız cümlenin sonunda. Zarflar konusunda daha detaylı anlatılacak bu. Veya işte bugün az uyudum dediğinde little sözcüğünü kullanacağız. Cümle sonunda yine burada zarfa dönüşmüş olacak arkadaşlar. Sıfat olarak kullanılmayacak bu sözcükler. Cümlenin sonunda kullanılacaklar. Zarfların pozisyonları ve çeşitli zarflarla ilgili ayrıca bir ders yapacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi dilerseniz much ve little'ın bu şekilde kullanımlarına bir bakalım.
Şimdi much ve little ya da a little arkadaşlar zarf olarak dediğimiz gibi kullanıldığında şu şekilde mesela cümleler yapılabilir. She doesn't watch TV much. Çok fazla televizyon izlemiyor. Bakın cümlenin sonuna gelmiş dikkat ederseniz. Bir fiili nitelediğinde cümlenin sonunda kullanılıyor bu sözcükler arkadaşlar. Çok fazla televizyon izlemiyor diyor. But she reads a lot. Fakat çok fazla kitap okuyor ya da çok fazla okuyor. Çok okuyor. A lot sözcüğü bakın daha önce dersin başındaki örneklerde söylemiştim. Kendisinden sonra isim geldiğinde a lot of olması gerekiyor. Ama bu şekilde eğer bir fiili nitelersek ve cümlenin sonunda kullanırsak arkadaşlar of'lu kullanımı yok. Much'ı bakın burada daha çok olumsuz bir cümlede tercih etmiş. Ve a lot'u da olumlu bir cümlede tercih etmiş. Bunu dersin başında yine söylemiştik arkadaşlar. Cambridge böyle diyor demiştik. Onu da hatırlatmış olalım. Bir sonraki örneğimizde I go there very little. Oraya çok az gidiyorum diyor. Little sözcüğü bakın a ile birlikte kullanılmayınca yetersizlik anlamı katıyor. Ve bir zarf olarak kullanıldığında go sözcüğünü nitelediğinde bakın cümlenin sonunda kullanılıyor arkadaşlar. Bu zarfların pozisyonları ile ilgili ayrıca zarflar dersinde arkadaşlar bolca konuşacağız. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ve bir sonraki örneğimiz he talked a little about his childhood. Burada bakın a little demiş, bir yeterlilik ya da olumluluk anlamı söz konusu. Talk sözcüğünü nitelediği için talk'tan sonra gelmiş. Öyle diyelim. Cümlenin sonunda değil ama nitelediği fiilden sonra gelmiş. Biraz çocukluğu hakkında konuştu diyor.
Ve geldik arkadaşlar dersimizin sonuna. Dersin sonunda söz verdiğim gibi bu very sözcüğünden bir bahsedeceğim. Çünkü çok bizim kafamızı bulandıran bir sözcük. Çok çalıştım dediğinde işte I very studied gibi bir şey demek istiyor. Bakın bu yanlış bir tabir arkadaşlar. Bunu söylemekten kaçının. Neden? Çünkü very'nin İngilizce'deki kullanımı çok sınırlıdır. Çok ama çok sınırlıdır hatta. Nasıldır bu kullanım?
Very arkadaşlar sadece bir sıfatı ya da zarfı niteleyen bir zarf olarak kullanılır. Hatırlayın, zarflar fiili niteliyordu, sıfatı niteliyordu ya da başka bir zarfı niteliyordu. Very sözcüğü işte kendi nevi şahsına münhasır bir sözcük. Sadece arkadaşlar bir sıfatı ya da bir zarfı nitelemek için kullanılır. Yani şöyle bir şey diyebilirsiniz. Mesela very much, çok çalıştım dediğinizde atıyorum I worked very much ya da seni çok seviyorum dediğinizde I love you very much. Dikkat ederseniz burada very sözcüğü much sözcüğünü niteliyor. Eylemi nitelemiyor. Çünkü eylemi niteleyen bir very yoktur arkadaşlar. Veya this painting is very beautiful diyebilirsiniz ki bu tablo çok güzel. Tabloyu niteleyen bir beautiful sözcüğü ve beautiful sıfatını niteleyen bir very sözcüğü arkadaşlar. Bakın burada da sadece sıfatı niteledi. Tekrar söylüyorum. Herhangi bir şekilde very'nin fiili niteleyen bir versiyonu yoktur. Bugün çok çalıştım gibi bir şey söylemek istediğinizde lütfen I very studied ya da I very worked gibi bir şey demeyin. O cümleyi şöyle kurmamız gerekiyor. I worked hard ya da I worked very much today şeklinde kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Very'nin de bu kullanımına çok ama çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, geldik dersin sonuna. Bu derste neyi öğrendik? İngilizce'de çok ve az anlamına gelen much, many, a lot ve few ya da a few, little ya da a little sözcüklerinin nasıl kullanılacağını öğrendik. Much ve many ile birlikte soru sormayı öğrendik ve very sözcüğü yine çok anlamına gelen bir sözcük olmasına rağmen very'nin bunlardan nasıl ayrıştığını öğrendik arkadaşlar. Umarım dersin faydalı olmuştur. Bir sonraki derste arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.